Bu yaz ya dışarıdasın ya Star'dasın.
Yaz sıcağında bir ayaz çıkar karşına. İliklerine kadar hissedersin. Macerayı da, aşkı da.
Hüznün ve sevincin finalini yaşarsın. Orada neler oluyor bilirsin, hesaplaşırsın.
Bilgiden, heyecandan, eğlenceden vazgeçemezsin hiçbirinden.
Gün senin için aydınlanırken, yıldızlar senin için parlarken diline takılır en güzel şarkılar.
Daha çok şakalaşır, keyiflenir, gülersin.
Seni çağırır Akdeniz, ılık sularına, renkli gecelerine. Gidersin.
Ve hayat kimi zaman bir roman olur. Kimi zaman bir film. İlk kez izlediğin, sevdiğin, kavgasını verdiğin.
Doyasıya yaşarsın.
Bu yaz ya dışarıdasın ya Star'dasın.